Merhabalar arkadaşlar, bir başka video ile daha beraberiz. Bugün e, biraz daha teorik bir meseleden bahsetmeye çalışacağız. O mesele de nedir? E, İlericilik, gericilik meselesi. Benim burada aldığım bazı notlar var. O notlardan da faydalanarak size bu meseleye dair bazı izlenimleri, e, bazı çıkarımları aktarmaya çalışacağım. Tabii ki burada herhangi bir iddiamızın olmadığını, sadece bir değerlendirme yapmak gibi bir sadedimizin olduğunu belirterek başlayalım. E, bildiğiniz gibi bu kavramlar daha e, sosyal kavramlar olmasına rağmen genellikle siyasi maksatlarla kullanılan kavramlar. E, bu kavramları genel olarak biz nasıl duyuyoruz? İşte ileri, ilericilik, geri, gericilik. E, bazı daha böyle nasıl diyelim batılı literatürde reaksiyoner olarak geçen, ülkemizde irtica, irticacı, mürteci şeklinde sıklıkla duymaya alışkın olduğumuz bir kavram bu. E, tabii ki bu kavram e, özellikle reaksiyoner kavramı nereyi esas alıyor? Fransız İhtilali sonrası e, eski düzen taraftarlarını nitelemek için kullanılan biraz suçlayıcı bir kavram bu arkadaşlar. O da nedir? Ee, insanın otoritesi, insanın egemenliği, halkın egemenliği artık her ne şekilde ifade edeceksek geldikten sonra burada yeniden monarşiye veya benzeri yönetimlere geçilmesini savunan kişilere reaksiyoner adı verilmiş. Özellikle kiliseyi, özellikle nasıl diyelim monarşik yönetimi tekrar isteyenlere yönelik bir söylem bu. Tabii ki bu açıdan reaksiyoner olarak nitelenen birçok siyasetçi, birçok nasıl diyelim teorisyen de ortaya çıkıyor. Tabii ki bu şu anki tarih okumasıyla ele alınan bir durum. Nedir o da? İşte reaksiyonerlerle ilericiler arasında girişildiği belirtilen bir savaş süreci var. Burada kimi zaman reaksiyoner olarak ifade edilen kişiler, kimi zaman da ilerici olarak ifade edilen kişiler zafer kazanıyor. Nihayetinde biz içerisinde bulunduğumuz dünyada tırnak içerisinde kendisini ilerici, ilerlemeci olarak niteleyen kişilerin dünyası olarak buluyoruz. Tabii ki burada e, geri kavramıyla Batı'nın hitap ettiği monarşik düzen ve kilise yanları. Diderot'un, Denis Diderot'un bir sözü var. Diyor ki e, son kral, son rahibin bağırsaklarıyla boğulmadan insanoğlunun özgürlüğünden söz edilemez mealinde bir sözü var. Bu da açıkçası biraz daha bu mantığı temel alan bir anlayış. E, tabii ki burada nasıl nasıl diyelim? E, burada biraz daha ilerlemecilik, daha pragmatist felsefeye dayalı. Yani daha çıkar odaklı felsefeye dayalı ve de e, odağına şöyle bir düşünceyi ele alıyor. Bilimi e, biraz daha yöntem olmanın ötesinde biraz daha fazla takdis ederek e, şunu söylüyor. Bilimsel kanıt, bilimsel ilerleme, bilimsel düşünce e, bizim odağımızdır ve medeniyet, insanlık bu şekilde ilerler ve bir e, döngü çiziyor. Tabii ki bu tarihi ve toplumu okuma tarzıyla alakalı bir şey. Nasıl bir döngü çiziyor? Özellikle bu e, ilerlemeci felsefenin teorisyenleri.
barbarlıktan medeniyete doğru insanın doğrusal bir ilerleme e, çizgisinde olduğundan ve özellikle bu yapılanların medeniyete doğru giden e, yol ile ilgili şeyler olduğundan bahsediyorlar. Tabii ki burada e, hani demiştik ya tarihi ve toplumu okuma tarzıyla alakalı. Burada içerisine düşülen bir noktada şu: hangi insan ve hangi e, düzey burada bizim kıyas edeceğimiz ve ilerlemeyi kendisine göre belirleyeceğimiz taraf. Tabii ki burada da e, genellikle Darwinizm, sosyal Darwinizm devreye giriyor. Her ne kadar ilerlemecilerin e, çok ciddi bir kısmı Darwinizme, sosyal Darwinizme karşı olsalar da burada biz Batı dünyasının özellikle siyasi ve sosyal açıdan birçok yönde sosyal Darwinizmi esas aldığını görüyoruz. Yani bu e, batılı beyaz adamın e, düşüncesini oluşturan unsurlardan, cüzlerden biri sosyal Darwinizm'de. Sosyal Darwinizm'de en çok dikkatimizi çeken unsur ne arkadaşlar? E, doğal seçilimin bir versiyonu olarak e, en güçlü olanın hayatta kaldığı ve hayatta kalmayı da hak ettiği, ahlakın, etik değerlerin vesaire çok fazla önemsenmediği bir e, düzlem söz konusu. Yani söz gelimi gidip e, Batılılar vesaire Kızılderilileri katlettiği zaman ve yerlerini yurtlarını ele geçirdikleri zaman, e, onlar oradaki egemenliklerini kurdukları, orada bir devlet kurdukları zaman burada biz etik, ahlak veya dini veya insani herhangi bir değeri kenara bıraktığımız zaman şunu diyoruz: burayı ele geçirenler burada var olmayı, devlet olmayı, burada yaşamayı hak ettiler. Bu doğal seçilim sonucu oldu gibi. Tabii ki direkt doğrudan bunu çoğu demiyor ama en nihayetinde bu beyaz adam diye vasfettiğimiz insanı, batılı insanı ortaya çıkaran temel düşünce tarzlarından biri de bu. Ha, tabii ki buraya nasıl geldik? Dedik ya hangi insan e, ve hangi düzey? Yani burada ilerlemecilik diye ortaya konulan düzey, taklit edilmesi istenen, seviyesine ulaşılması istenen düzey e, aslında bu. Yani ilerleme ile kastedilen Batı'da özellikle aydınlanma çağı ve sonrasında ortaya çıkan ideolojik temel çerçevesinde ortaya e, çıkarılan diyelim beyaz insanın seviyesi. Beyaz adamın seviyesi bir başka deyişle. E, bu seviyede de tabii ki birçok farklı unsur var. E, nedir o da? İşte demokrasi. E, tabii ki burada demokrasinin oturduğu noktayı iyi anlamak lazım. Bazılarımız burada demokrasiyi şöyle bir şey olarak niteleme eğiliminde, cumhuriyet e, denen sistemle eşdeğer niteleme eğiliminde. Halbuki cumhuriyet sadece halkın kendi yöneticilerini seçmesine verilen isim. Demokraside de insanın, e, tabii ki bu demokrasinin ulaşmak istediği üst nokta, insanın herhangi bir e, nasıl diyelim ilahi, herhangi bir e, ilahilikten gelen ahlaki veya herhangi bir sosyal baskılanma altında kalmadan e, kendisine değerler çizmesi, kendi yönetim unsurlarını, kendi kanunlarını, kendi kural, kurallarını belirlemesi. Burada demokrasinin nihayetinde yatan nokta bu. Yani ilerlemecilikle esasen paralel giden bir nokta ki demokrasinin içerisindeki unsurlardan biri de bu. Yani insanın e, kendi tırnak içerisindeki ilerlemesini, kendi medeniyet yine tırnak içinde yolculuğunu e, kendi karar ve iradesinin belirlemesi, esasen insanın iradesinin e, daha önce işte monarşi devrinde, kilise devrinde, tabii Batı açısından konuşuyorum. Monarşi devrinde, kilise devrinde işte papalar, kiliseler, ruhbanlar, monarklar neyse onun seviyesine çıkarılması. Ha, tabii ki bu doğuda İslam aleminde ne oluyor? İşte Allah ve peygamberin yasa koyma durumu neyse insanın onunla eşdeğer seviyeye yükseltilmesi. E, tabii ki bunlar birbirine paralel giden noktalar. Bu da farklı bir videonun konusu olabilir. E, burada öğrenen bir insan e, ve bilimsel bilgi paralelinde bilimin bir yöntem olmaktan çıkarılarak e, ilerlemeciliğin esası haline getirilmesi söz konusu. Tabii ki burada hep ilerlemecilik diyoruz. İlerlemecilik de e, kastettiğimiz şey şu değil. Yani kastettiğimiz derken batılı felsefenin kastettiği şey şu değil. Ya insan sürekli iyi noktaya gitsin, sürekli ilim, irfan öğrensin, sürekli kendi geliştirsin. E, salt olarak bu değil. Burada ilerlemenin e, hakikatin ve insan varlığının temeline oturtulması var ve de e, bir döngüsel çizim söz konusu. E, döngüsel dedim, özür dilerim. Doğrusal bir çizim söz konusu. Yani barbarlıktan medeniyete. Oysa ki burada e, dünya üzerinde hakikat arayışında olan birçok e, insan topluluğu, birçok e, düşünce ekolü olmuş. Sadece Batı'dan ibaret değil bu. Bu Batı'nın ortaya koyduğu bir anlayış. Halbuki diğer yerlerde ilerlemeyle ilgili birçok farklı teori var. Burada örneğin e, Cemil Meriç'ten ve Seyyid Kutup'tan kısa e, alıntılar yapabiliriz. Cemil Meriç burada e, gericilik, ilerlemecilik meselesinde şunu söylüyor. İşte e, murdar bir halden muhteşem bir maziye kanatlanmak gericilikse her namuslu insan gericidir şeklinde bir ifade kullanıyor. Seyyid Kutup da e, burada şöyle bir çıkarıma gidiyor. Geriyi ve ileriyi belirleme tarzından kaynaklı bir problem olduğunu ileri sürüyor burada. Her ne kadar şu anda gerici ve ilerici ifadelerini kullananlar belli kesimler olsa da diyor Seyyid Kutup, e, burada gerici olanlar esasen eski, eski düzene, yani e, İslam öncesi cahiliye düzenine dönmek isteyenlerdir. İnsanı e, tekrar o seviyeye düşürmek isteyenlerdir. İlericilik ise Allah'ın peygamberleri suretiyle insana vahyettiği şeydir diyor e, Seyyid Kutup. E, tabii ki burada e, farklı eksenlerden de ileri ve geri ele alınabiliyor. E, burada dediğimiz gibi burada daha döngüsel bir tarih okuma e, anlayışı söz konusu. Yani insan sürekli bir şekilde ileri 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 gidiyor şeklinde bir tarih okuması söz konusu değil. Örneğin burada Seyyid Kutub'a veya Cemil Meriç'e ve diğer ilerlemeci düşünceyi bu haliyle, Batı'nın ortaya koyduğu haliyle eleştirenlere göre şu anda Batı'nın veya işte muasır medeniyetler olarak addedilen diğer yeryüzündeki unsurların olduğu seviye nihai bir insani seviye değil veyahut da insanın en yüksek seviyesi değil. Onlara göre bilhassa Müslüman ülkelerin içerisinde bulunduğu Batı'nın ilerlemesini taklit ederek, onlara benzeyerek varılan yer geçmişten çok daha geri bir yer. Ha, tabii ki burada e, ilerlemecilik ve gericilik, işte e, aksiyonerlik ve reaksiyonerlik konusunda mevzuya insanların nereden baktığı söz konusu oluyor. Tabii ki burada günümüzde hakim olan retorik her zaman şu: e, ilerlemecilik, ilericilik şu an Batı'nın, Batılı felsefenin özellikle e, A B D ve Avrupa eksenindeki düşünce anlayışının, bilimsel anlayışın geldiği nihai nokta. Burada bilimin bir yöntem olmaktan çıkarılıp insana ilke, etik, ahlak belirleyecek bir pozisyona oturtulmuş olması ve buna bağlı olarak insanın kanun koyuculuğunun e, belli bir pozisyona oturtulması önem taşıyor. Bu bakımdan ileri ve geri ne demek? E, Biraz kavram karmaşası ortaya çıkıyor. Ben e, kısaca kendi değerlendirmelerimi de meseleye dair aktardıktan sonra e, bu videoyu noktalamak istiyorum. Burada arkadaşlar gerici kavramı bildiğiniz gibi çok fazla kullanılan, özellikle e, belirli bir kesimi, bilhassa Müslüman kesimleri e, çok fazla itham etmek için kullanılan bir kavram. İşte Orta Çağ kanunları, Orta Çağ mı dönmek istiyorsunuz gibi. Ha, bu tabii ki tamamıyla neyle alakalı? Tarihin ve sosyolojinin e, Avrupa'da aydınlanma çağı ve sonrasında bilhassa şekillenen felsefeler temelinde okunmasıyla alakalı. Yani burada biz e, tarihi, sosyolojiyi, siyaseti tamamen bu perspektifte okursak evet şunu demiş oluruz. E, on yedinci, on sekizinci, on dokuzuncu yüzyıllar sonrasında batılı insan, insanın daha önce hiç gelmediği bir eşik ortaya koydu. Bunların ortaya koyduğu etik, ahlaki, siyasi, hukuki değerler insanın gelip gelebileceği en üst seviyedir ve e, bunun kronolojik olarak önceki tarihinde olan hiçbir şey iyi değildir, hayırlı değildir, güzel değildir gibi bir anlayış ortaya koymuş oluruz. Ancak burada e, kendi coğrafyalarımıza bakacak olursak, buralarda bilhassa Batı taklitçiliğinin, Batı mukallitliğinin ve Batı'nın ortaya koyduğu e, eğitimsel, sosyal felsefelerin kabulünden önceki dönemler şu zamana göre çok daha ileri noktalardı. E, örneğin işte İslam aleminde sekiz, yedinci ve işte on birinci, on ikinci yüzyıllar arası dönem bırakın sadece İslam coğrafyasını, tüm dünyanın tarihi bakımından insanların erişmesi zor bir bilimsel ve teknolojik seviye ortaya koymuştu. Şimdi bir insan bu bilimsel ve teknolojik seviyeden övgüyle bahsediyor ve bunu bir atıf kaynağı yapıyor diye kronolojik açıdan içerisinde bulunduğumuz yüzyıldan ve Avrupa'nın aydınlanma felsefesinin cereyan ettiği yüzyıldan bu tarihler geri diye o insanı mürteci, gerici, reaksiyoner olarak nitelemek e, tabii ki ne oluyor? Bir suçlama ifadesinden ileri gitmiyor. Zaten e, içerisinde bulunduğumuz duruma baktığımız zaman yani bu kavramların insanlar için pek de bir şey ifade ettiği yok. Ancak propaganda anlamları, medya anlamları ve e, siyasal, sosyal açıdan suçlama anlamları ifade ediyorlar. Oysa bu anlamlara biraz daha felsefi, düşünsel açıdan baktığımız zaman şunu görmüş oluyoruz biz. Bu kavramlar genellikle Avrupalı beyaz adamın anlayışı çerçevesinde şekillenen ve biraz daha dünyayı, dünyanın içerisindeki insanları, toplum yapısını, sömürgeciliğin devamını sağlamak için dizayn edilen kavramlar. Tabii ki bu kavramlara birer, nasıl diyelim, tırnak içinde nas, İslam bir kavramla ifade edecek olursak değişmez, sabite olarak çeşitli problem yahut problemler ortaya çıkmış olur diyelim. Ha, bu kavramların kullanımı çeşitli kesimlerin silah haline getirdiği bir şey. O yüzden bu kavramlara biraz daha derin açıdan bakmak, bu kavramları biraz eleştirel düşünmek, bu kavramları göz önüne alıp ya bunlar ne ifade ediyor ve ne maksatla kullanılmış geçmişte, özellikle Batılılar tarafından ne maksatla kullanılmış diye bakmak, biraz daha tenkit etmek, eleştirmek gerekiyor. Dinlediğiniz için ben çok teşekkür ediyorum. Bir başka videoda inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın.